Evet değerli izleyenler Safretek sponsorluğunda Ankara'da arı ve arıcılık ürünleri festivalinde stansiyerlerimiz Bursa'dan katılan firmamız CIMEX Grup ve yanımızda Serdar Altın var, genel müdürümüz. Serdar Bey hoş geldiniz, yayınımıza efendim. Hoş bulduk, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, CIMEX Grup dedim ama belki aracı dostlarımız sizi Bursa taban olarak mı biliyorlar? Evet, Bursa taban, Bursalı tabancı, CIMEX. Evet. En zor da CIMEX'i söylüyorlar zaten. Evet. evet. CIMEX biraz zor söyleniyor ama Bursa taban deyince daha akılda kalıyor. Evet. Bursa menşeli bir firmasınız. Adı üstünde taban ve kovanla ilgili çalışmalar yapıyorsunuz. Ee, özellikle sormak istediğim bu sektöre girme ihtiyacı neden duydunuz? Çünkü farklı bir e, plastik işiyle uğraşırken bir anda kendinizi aracılık sektöründe bulan bir isimsiniz. Ee, dostluğumuz olduğu için samimiyetinize dayanarak söylüyorum. Ee, neden plastik taban, neden e, kovan aksamlarında birçok ürün artık plastiğe döndü. Bunu da sebeplerini de alarak sizleri dinleyelim efendim. Şimdi ilk biz bir parçayla başladık. Kovanın ön kapağıyla. Ee, Yunanistan'a fuara giden bir aracımız getirdi. Onunla bir başladık. Piyasaya sunduk. Yani baktık talep oldukça iyi. Sonra tabana geçtik. Ya yani uzun bir uğraştan sonra tabanı yaptık olmadı. Yaklaşık iki senemizi aldı. Ondan sonra e, bunu dağıtmaya başladık. Öteki ürünlere girdik. İşte yemlikler, ızgaralar bu tip şeylere. Ve bunları yaparken biz dünyanın pek çok yerinde fuarlara katıldık. Katılımcı olarak, ziyaretçi olarak. Hani yeni bir şey ararken aslında bizim yaptıklarımız yenilikmiş gördük. E bir de baktığımız zaman dünyada çok büyük açık var plastik üzerine. Özellikle taban üzerine. E bir 10 sene önce tabanı satmakta çok zorlanırdık. İnsanlar istemezdi. Plastik ürün bala zararı olur, arıya olur diye. Ama şimdi kullandıklarında hafif, ekonomik ve uzun ömürlü. Ve balla hiçbir teması yok. Öyle olunca yayınlamaya başladım. Bir de e, sağlık ve gıda koteksine uygun e, ham madde kullanıyorsanız. Tabii ki kesinlikle. Zaten tarıma kayıtlıyız. ve Yaptıklarımızın bizim zaten %50-60 yurt dışına gidiyor. E, o yüzden bir sıkıntı yok. ve evet, Serdar Bey, e, hani dünyada nasıldır bilmiyorum ama Türkiye'de bir ölçü e, muhabbetidir gidiyor. Maalesef e, Türkiye'de standart bir kovan, standart ölçülerde üretilen bir kovan e, henüz daha oluşmadı. Kovancılar Birliği de bu konuya çözüm getiremedi ama ee, siz plastik aksamları hangi ölçülerde yapıyorsunuz? Ya mecburen ondan dolayı 4-5 tane ölçümüz de oluyor. Şimdi Karadeniz ayrı kullanıyorum, Marmara ayrı, şey ayrı. Ama yurt dışında bu sorunla karşılaşmıyoruz. Bir veya iki ölçümüz oluyor yurt dışında. İki ölçüyle bütün dünyaya dağıtabiliyoruz mesela. Ama Türkiye'de öyledir. 15 tane kadar çıkabiliyor Türkiye'de bu ölçü. Hepsini ayrı bir kalıp masrafı yaptınız yani. Yani e, bir kalıptan 3-4 tane çıkartıyoruz. Yani iki kalıba mal oldu bize evet. Evet, ee, sizin ee, kovanların farklılıkları, kalıpların farklılıkları nelerdir? Onları da sizlerden dinlemek isteriz. <laughs> Şimdi herkes kendine göre yorumluyor. İşte yaptığımız kapakta üst kapak, yani ekonomik bir kapak. Çok pahalı. İsterse kendisi yalıtım yapabiliyor. Mesela ekstra bir parça koyduk üzerine. Bunu Amerika'da görmüştüm ben. Şuruplamak için kış döneminde. Sadece buradan veriyor. Tabii buradan veriyor. Hiç arayı mesela açmıyor arayı. Arı rahatsız olmuyor. Evet. Tabağında da zaten genelde aynı polen tuzaklı değişik ölçülerde oluyor. Hem ekonomik hem kaliteli olması gerekiyor ki aracımız alsın. Evet. bu kovanda ahşap kısıp sadece bu ana gövde mi? Üst kapak plastik, tabanı plastik? Evet ana gövde ve içindeki bal çıtaları. Yani balın temas ettiği şeyler. Evet. Belki kovanın ana gövdesini bile plastik yapabilirsiniz. Yani yapan arkadaşlarımız var evet. Var. Hatta biraz daha maliyetli oluyor. Aracılar da o kadar sıcak bakmıyorlar bu konuya. Evet. Ee, plastik taban olunca ee, tabii suyla, çamurla, toprakla temas etse bile ne kadar garanti veriyorsunuz tabanlara? Ya bakın aynı resmet hep iki yıldır ama bizim tabanlarımız darbe almazsa 8-10 saniye kadar kullanılabiliyor. Uzun daha uzun bir de bir, bir darbe almazsa dışarıdan. Bu yani. kahve de iyi. Kesinlikle. A şaptan kat kat iyi. Bir kovanda kaç kilogram plastik ham maddesi kullanıyorsunuz? Ee, şöyle baktığımız zaman yaklaşık... 5, hani yemlik de falan 6-7 kilo kadar yani bunun içinde yemlikler de var tabi kapağı var uçuş kapakları var şey var tabi yani maksimum 6-7 kilo. Yani hem hafif hem ergonomik hem ekonomik diyorsunuz. Tabii ki aynı şey şey ağaçta olsa en az 15 kilo olacaktı. Evet festival ana sponsorusunuz hani ne derler siz olmazsanız fuar olmaz moduyla fuar hakkındaki festival hakkındaki görüşlerinizi alalım. Valla güzel. İlk yani iki gündür biraz sessiz. Artık hafta sonu bir yoğunluk bekliyoruz. Yani iyi olacaktır. Yani aracılarımız gelecektir mutlaka. İnşallah. Ee, tabii burada önemli olan sektöre destek olmak. Sizler de sektörün e, olmazsa olmazlarındansınız. O yüzden sizlere de sektöre verdiğiniz desteklerden dolayı tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar. Çok sağ olun. İyi günler. Görüşmek üzere. Tekrar sağ olun. Evet değerli izleyenler Serdar Altın. Ankara Arı ve Aracılık Ürünleri ana sponsoru. Kendilerine de teşekkür ediyoruz böyle bir festivalde ana sponsorluk yapmak, kervanı yürütmeye destek olmak önemli. Başarılar diliyoruz ve stansiyerlerimiz ziyaretlerimiz Safretek sponsorluğunda devam ediyor efendim.